Beş bin yıl öncesine dayanıyor. otuz, otuz altı numara son. Beş bin yıl öncesine dayanıyor. beş bin yıl öncesine dayanıyor bu ayak izi.
Tüm ülkede ailenin korunması, güçlendirilmesine yönelik çeşitli etkinlikler ve projeler hayata geçirilmektedir. iki bin yirmi beş yılı içerisinde bakanlığımız tarafından Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılına özel yüz artı iki süreli müze sergileri projesi hayata geçirilmiştir. Geleneksel değerleri çağdaş bir yaklaşımla birleştirerek Anadolu'nun benzersiz kültürel miras zenginliğini ziyaretçilerle buluşturacak olan, e, bu sergiler, kültürel mirasımızı dünden bugüne taşıyarak yarınlara ulaşması adına önemli bir proje olarak değerlendirmektedir. Van Müze Müdürlüğü olarak da bizleri, bizler de ailenin temeli kadındır sözünden yola çıkarak yüz artı iki sergisinde Urartu'dan günümüze kadın temalı sergimizi on iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde açmış bulunmaktayız. İlk defa bu sergide teşhire çıkardığımız seksen üç adet eser içerisinde kerpiç üzerine basılı kadın ayak izi sergimizin en dikkat çekici unsuru olmuştur. Eserimiz e, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izniyle İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden e, Profesör Doktor Erkan Konyar Başkanlığı'nda yürütülen iki bin on sekiz yılı Van Kalesi Höyüğü kazı çalışmalarında ortaya çıkarılmıştır. Ayak izi.
iki bin on sekiz yılında.
Ortaya çıkan bu kerpiç parçası sıradan gibi görünmesine karşın son derece anlamlı bir iz taşımaktadır. Yaklaşık otuz altı numara büyüklüğünde bir insana ait sağ ayak izi muhtemelen post-Urartu ya da geç, çağ, geç demir çağı dönemine tarihlendirilmiştir. Bu iz bilinçli olarak bırakılmamış olsa da bize geçmişin sessiz tanıklığını sunmaktadır. Arkeolojik kazılarda nadiren karşılaşılan bu tür izler, üretim sürecinde yapı malzemesine istemsizce yansıyan, zamanla kalıcılaşan ve bugüne ulaşan izlerdir. Bu izlerin en çarpıcısı ise hiç kuşkusuz insana ait olanlardır. Bu ayak izi yapının tabanına ait kerpiç üzerinde bulunmuş olması, kerpicin üretim ve döşeme aşamalarında kadınların da aktif rol aldığını düşündürmektedir. Yapılan etnografik çalışmalar, geçmişte olduğu gibi günümüzde de kerpiç yapının çoğunlukla ev halkı, özellikle kadınlar tarafından gerçekleştirildiğini ortaya koymaktadır. Böylece bu ayak izi yalnızca teknik bir veri değil, aynı zamanda binlerce yıl öncesine ait gündelik yaşamın, emeğin ve kadının varlığının izlerini taşıyan sessiz bir tanıktır. Bugün bu ayak izini sergilerken sadece bir kerpiç parçasına değil, geçmişin görünmeyen öznesi olan kadına, onun emeğine ve yaşamına dikkat çekmek istiyoruz.
En ilkel çağlardan, en eski çağlardan modern çağlara kadar kadın çok önemli bir figür. Ee, <clears throat> aslında bu bir metafor aynı zamanda. Burada bir evin yapılışında fiziksel olarak kadının çabasını görüyoruz. Modern yaşamda da evet belki kerpiç, taş, e, inşaat bu konularda bir e, fiziksel çaba yok ama yine çekip çevirme, organizasyon e, ve birçok alanda çeşitlilik yine kadınla birlikte devam ediyor. Ben hakikaten çok şaşırdım. Van'ı evet hep duyuyordum, Urartuları hep duyuyordum ama çok zenginmiş. E, o açıdan geldiğim için çok mutluyum. Şu anda e, birçok kalıntı çok dikkat çekici ama bu ilk kez rastladığım bir şey. Birçok müze gezdik. E, bu zamana kadar olsun, bu gezimizde olsun birçok müze gezdik ama bir kadın ayak izinin e, böyle bulunup bu kadar önemli bir e, anlam ifade edişi, müzede çok önemli bir yerde oluşu ilk kez karşılaştığımız bir şey. Gerçekten bu gezinin unutulmaz bir parçası oldu bu benim için.
Urartular varmış. Urartulardan da önce medeniyetler yaşamış. Yani o ayak izi de müthiş bir şey. Yani e, kadın ayağı olduğu da belli. Küçük, e, sağ ayak olduğu inceledim biraz eseri. dokuz ve altıncı milattan önceki yıllara ait. Gayet güzel yani, etkilen, etkileyici.